Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf Video Gündemi serimizin yeni bölümüyle daha karşınızdayım. Tatil sonrası ilk pazartesi günü yeni bir hafta başlangıcı. Muhtemelen birçok kişi sendrom yaşıyordur şu anda. Herkese kolaylıklar diliyorum. Diyerekten haberlerimize geçelim. İlk haberimiz Sony'den geliyor. Sony ile ilgili bir söylenti aslında bu. Yakın zamanda duyuracakları bir A P S C kamera üzerine. Çok uzun zamandır yenilemedikleri A altı bin serisinin üst seviye modeli A altı bin yedi yüz, göya söylentiye göre ismi bu, çıkacağı, duyurulacağı söyleniyor Temmuz'un on ikisinde. Henüz çok fazla net bir teknik bilgi sızmamış ama genellikle bu tarz haberler çıkmaya başladığında genellikle doğru çıkıyor ki zaten bu fotoğraf video gündemini takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Şimdiye kadar boşumuz yoktu. Hangi söylenti söylediysek, paylaştıysak doğru çıktı. Muhtemelen yakın zamanda da Sony'den bu makineyi göreceğiz. Yakın zamanda göreceğimiz başka bir şey de Nikon'un kendi kendine sızdırdığı bir lens. otuz beş milimetre f bir nokta iki prime lens. Otofokuslu otuz beş milimetre lensler genellikle bir sekiz bir dört civarında oluyor ama bir nokta iki kadar açık bir diyafram aralığında otofokuslu olduğunu zannettiğim bir lens olması bence bayağı enteresan olabilir. Manuel lens olarak var otuz beş bir nokta iki. Hatta dur lan, Sigma'nın var mıydı otuz beş bir ikisi? Hatırlıyorum öyle bir şey ben. Evet, varmış. <laughs> Şimdi hiçbir şey olmamış gibi Sigma'ya gönderme yaparak devam edeceğim. Aslında otuz beş milimetre f bir nokta iki otofokuslu lens Sigma'dan gördüğümüz bir şeydi. Ama Nikon gibi büyük bir üreticinin de böyle bir lens yapması güzel haber. Tabii ki doğru çıkarsa, bu bir yazım hatası değilse. Ama öyleyse de tuhaf çünkü Nikon'un kendi resmi Instagram hesaplarından bir tanesi, hangi ülkede hatırlamıyorum, oradan paylaşılmış bir açıklamaydı. Oradan Sigma ile ilgili başka bir habere geçiş yapalım. Sigma'nın ilerleyen zamanlarda Canon'un R F bayoneti için lensler çıkarabileceği duyurulmuş. Zannediyorum ki Canon sonunda nihayet belirli durumlarda üçüncü parti markalarında kendileri için lens üretmesine izin verecek gibi gözüküyor. Bu kuralı biraz esnetecek gibi gözüküyorlar ki yapmaları lazım. Çünkü gerçekten şu anki davranış şekilleri gerçekten iğrenç. Gerçekten tüketici düşmanı bir davranış. Umarım bu, bu haber doğrudur. Sigma gibi başka markalarda yakın zamanda R F bayonet için lensler üretir. Öte yandan eminim hepinizin satın almak için sıra beklediği bir makine haberiyle karşınızdayım. Phase One yeni makinesini duyurdu. X C model isimli sabit lensli orta format bir makine. Lensinin full frame dengi on beş milimetreye denk geliyor. Yani sabit lens ama oldukça geniş açılı bir sabit lens. Sensörü orta format sensör ama işte Pentax veya Fujifilm gibi küçük minnacık orta format değil, birazcık daha büyük dijital orta format sensör. elli üç buçuğa kırk milimetre boyutunda ve bu yüz elli megapiksellik makinenin fiyatı da sadece altmış iki bin dört yüz doksan Dolar. Bir sonraki haberimiz aslında bir haber değil. Flickr bir rapor yayınlamış. Bilmeyenler için Flickr çok büyük bir fotoğraf paylaşım sitesi. Siteye eklenen fotoğrafların hangi markalardan eklendiğine bakıldığında Apple, dolayısıyla iPhone'lar çok büyük bir çoğunlukla domine etmişler. Onu yakın bir sayıyla aslında benim tahminimden daha büyük bu. Canon takip ediyor. Ben aslında telefon üreticilerinin daha büyük bir yer kaplayacağını düşünüyordum artık. Ama değil, hala fotoğraf makineleri de yakından geliyor. Canon, Nikon ve Sony sırasıyla gidiyor makineler. Bir sonraki şeye bakarsak, slayda bakarsak burada da hangi fotoğraf makinesiyle şu an aktif olarak en çok fotoğraf paylaşıldığı gösterilmiş. Birinci sırada Canon beş D Mark dört var. İkinci sırada Sony A yedi üç, sonra Canon beş D Mark üç, Nikon D yedi yüz elli, Canon R altı, R beş, yedi D Mark iki diye gidiyor. İlk on içerisinde iki tane Nikon, bir tane Sony var. Gerisi full Canon. Hani ne kadar böyle kullanıcıları gıcık edecek hareketler yapsa da profesyonel tarafta fotoğraf özelinde Canon'un dominasyonu korkunç bir şekilde devam ediyor. Paylaşılan son görselde de hangi ülkede hangi markanın en çok kullanıldığı gösterilmiş. Buraya baktığımızda, ülkemize baktığımızda ilk Türkiye Canon gözüküyor. Ki zaten dünya geneline baktığımızda da deminki görselde de gördük, Canon'un dominasyonu devam ediyor. Haberin detayına baktığımızda linkten Türkiye'den de Flickr'e en çok fotoğraf yüklenen fotoğraf makinesi modeli de Canon R beşmiş. Ama tabii ki bu R beşin en çok kullanılan makine olduğu anlamına gelmiyor. Hani bir tane manyak R beş kullanıcısı her gün yüzlerce fotoğraf yüklüyorsa da bu istatistiğe yol açmış olabilir. Flickr'a en çok fotoğraf yüklenen telefon markasına baktığımızda da ülkemizde iPhone on üç Pro Max ön sıraya çıkmış. Yine dediğim gibi bu en çok kullanıldığı anlamına gelmiyor. Kullanıcıları Flickr'da en aktif olanlar diye düşünebilirsiniz. Son haberimizde dpreview sitesinden kendilerinin Amazon tarafından kapatılacağını, öleceğini söylemiştik ama işler değişmiş. Zaten o açıklamaları yaptıklarından beri site açıktı ve aktif olarak içerik üretmeye devam ediyorlardı. Anlaşılmaz bir durum içerisindeydi açıkçası. Sonunda bir açıklama yaptılar ve Gear Patrol isimli sitenin kendilerini Amazon'dan satın aldığını ve bu şekilde varlıklarını oldukları şekliyle devam ettirebileceklerini açıkladılar. Yani dpreview kapanmıyor. Öncesine göre içerik sıklığı, içerik çeşitliliği nasıl olur bilmiyorum ama böyle bir kaynağın kapanmayacak olması, internetten yok olmayacak olması bence gerçekten çok önemliydi. Bu habere gerçekten sevindim. Bu hafta bahsedeceklerimiz kabaca bunlardı. Bu arada bu videoyu ilk defa tamamen bilgisayara kaydediyorum. Makineyi Capture Card'dan, StreamEx, Rode StreamEx'ten ve mikrofonu da yine onun üzerinden bilgisayara kaydediyorum. Bu sefer S D karttan aktarma, senkron yapma falan uğraşmayacağım. Bakalım kalite açısından bir fark olacak mı? Siz bir şey fark etmiş miydiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii yorumlar demişken haberlerle ilgili fikirlerinizi veya en azından gelmişken etkileşim olması açısından bir iki kelime bırakmayı unutmayın. Tabii gelmişken beğenmeyi de ihmal etmeyin. Öyle. Benden bu haftalık bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.